İse alevler ilçe sınırına yaklaştığı için tahliye ediliyor. Tahliye işleminin devam ettiği noktadaki gelişmeleri alacağız. Merve Güneş bizi bekliyor. Merve, daha önceki bağlantımızda tahliye işleminin devam ettiğini söylemiştin. Şu an bölge boşaltıldı mı tam anlamıyla, nedir ayrıntılar?
Canan, belirttiğin gibi bir saat önce yaklaşık tahliye anonsları yapılmıştı. Şu anda aslında Gündoğmuş ilçesinde 2100 nüfuslu Gündoğmuş'ta %70'i yaklaşık tahliye edildi vatandaşların ve aynı zamanda aracı olanlar öncelikle gitti elbette. Ancak aracı olmayan ekipte vatandaşlar da belediye önünden araçlarla ilçeden uzaklaştırılmaya başladı. Şimdi kameraman arkadaşım size şu anda aslında bu noktada <laughs> yaşananları ekranlarınıza getirecek. Araçlar halen aslında hem bölgeye gelip gitmeye, eşyaları kalan vatandaşlar, yakınlarda olan vatandaşlar almaya geliyor. Şunu da özellikle belirtelim, burası aslında ilçe merkezi ve buradaki vatandaşların çoğunun yaylalarda evi olduğunu öğrendik. O noktada da tahliye kararı verildikten sonra henüz zaman varken vatandaşlardan yaylalardan gelip eşyalarını almaya çalışan vatandaşlar var. Şunu özellikle belirteyim, kameraman arkadaşımdan rica edeceğim. Gökyüzü gerçekten şu anda adeta helikopterlerle dolu. Halen o helikopter pilotları ilçeye gelmesin diye o yangın, o alevler büyük bir mücadele veriyorlar. İleride bakın sapsarı orası, gökyüzü gerçekten dumanlarla kaplanmış durumda. Biz o noktada yayın yaptık, saatler öncesinden yayın yapmaya başladık. Ancak şu anda orası da alevlere teslim olmak üzere belki de. Şu anda ilçe merkezindeyiz biz, ancak ilçe sınırına henüz dayanmış değil, yaklaşıyor alevler. Neden? Çünkü burası özellikle belirttiğim gibi sarp araziden oluşan bir ilçe burası. Etrafı derin yarlarla kaplı. İşte oralardan dağılan alevler rüzgarın da şiddetlenmesiyle yukarı doğru, ilçelere, köylere doğru yükseliyor. Ancak köylerde özellikle öncesinde yaklaşık 2 gün önce vatandaşlar tahliye edilmeye başlanmıştı. Tamamen o da tedbir amaçlı olmuştu. Gerçekten aslında bu konu önemli ve güzel de olan bir konu. Çünkü özellikle Manavgat'ta karşımıza çıkan durum burada karşımıza çıkmadığına mutluyuz. Vatandaşlar yani köylerden boşaltıldığı için o köylerde hiçbir vatandaş kalmadı. Ekipler buna özellikle dikkat ediyor. Ancak şunu da belki belirtmek gerekir. Bunu Manavgat'ta da görmüştük. Evlerini bırakmak istemeyen vatandaşlar olduğunu söylüyor. Özellikle güvenlik güçleri evlerini kendilerini evlerine kilitleyip evlerini bırakmak istemeyen vatandaşların zehirlendiği, dumandan zehirlendiği bilgileri erişiyor. İşte bu nedenle de onlara erken müdahale edilebilmesi için candan kıymetli değil elbette her şey, elbette ki mal kıymetli ama şu anda ekiplerin yoğun mücadelesi sürüyor. Senir'de burada birçok mahalle, köy boşaltılmıştı. İlçe sınırına kadar dayanmak üzereydi ve şu anda ilçe sınırına yaklaştı alevler. Rüzgar çok şiddetli. Burada köylülerin ve vatandaşların söylediği, biz hiçbir zaman bu kadar şiddetli rüzgar görmedik. Ufacık bir yerde çıkan yangın ilerleyen dakikalarda çok daha ileri seviyelere gittiğini söyleyebiliriz. Biz burada günler öncesinde yayın yaptığımızda bu Sarp Dağların Tepelerinde ormanlık arazinin olmadığı yerlerde aslında yangın başlamıştı. Ancak oralara da arazözler müdahale edemiyordu. Tamamen girilemeyecek derecede sarp bir yapıda bulunuyor aslında buranın arazisi. Ancak orada havadan çok iyi desteklendiğini söylemek mümkün. Fakat ne yazık ki hava şartları buna çok müsait değil. Rüzgar çok şiddetli. Şu anda da aslında bölge havadan inanılmaz derecede fazla bir ekip var burada. Yani sayamıyoruz. Normalde 5 diyorduk, 7 diyorduk, 7 helikopter diyorduk. Şu anda benim görebildiğim 2 tane amfibik uçak ve en az yine 7 tane helikopter var. Sürekli olarak onlar saatlerdir, sabah saatlerinden beri aslında bu noktada mekik dokuyorlar. Önce köyleri korumaya çalıştılar. Ancak rüzgar çok şiddetliydi. İlerleyişini sürdürdü. Burada göletler ve havuzlar vardı daha önceden. İşte onlardan su alıp hemen köylere ulaştırmaya çalışıyorlar. Etraf tamamen çepeçevre korunmaya çalışıyor aslında. Bu noktada hava desteği çok önemli gerçekten. Çünkü etrafta arazi, sarp bir arazi belirttiğim gibi. Ancak şu anda Gündoğmuş'ta tahliyelerin sürdüğünü söyleyebiliriz. Halen tamamı tahliye edilmiş değil. Yaklaşık %70'i vatandaşların bu noktadan çıkarıldı. Güvenlik güçleri burada, çevik kuvvet ekipleri burada, polisler burada. Burada herhangi bir olay yaşanmaması adına ancak tahliyelerin sürdüğünü söyleyelim. Burası da günlerdir yanıyor. Manavgat gibi 6 gündür aslında yanmaya devam ediyor. Ancak havadan destek burada çok iyi sağlanıyor. Fakat daha fazla desteğe ihtiyaç var elbette. Tamamen sarp araziden dolayı arazözlerin giremediği noktalar var. İlçe merkezi bir şekilde korunmaya çalışılıyor diyelim. Hem yangın bir yandan devam ediyor, onlara müdahale devam ediyor. Bir yandan da tahliyelerin güvenli bir şekilde ilerlemesi için de güvenlik güçleriyle birlikte burada çalışmalar sürüyor diyelim. Sözü yeniden sana bırakalım.